Kiğılı ailesinin çok değerli evlatları. 1969 yılında Beyoğlu mağazamızla işe başladık. Bugün Kiğılı markası bu noktalara geldiyse bu hepinizin sayesinde olmuştur. Mutluluğumuz, başarılarımız, gururumuz, tutkumuz, özverimiz, sevgimiz ve işimiz her zaman bir oldu. 85 yıllık giyim tecrübemizde bizi kocaman bir aile yapan sizin emeğiniz ve azminizdir. Dünyanın neresinde olursak olalım hepiniz aynı yerdeyiz. Kiğılı'dayız, hepimiz biriz. Kiğılı bizim evimiz, sizler de benim çok ama çok değerli evlatlarımsınız.
Dünya Mağazacılar Günü kutlu olsun.